Sayın Melisa Vardar için efendim alkışlar.
Çok teşekkür ederim.
Biraz önce de bahsettiler, kendisi efendim tekstil mühendisidir.
Evet.
Mesleğini yapıyor.
Mesleğimi yapıyorum. Tekstil.
Bugün bizim için geldi İstanbul'a, değil mi?
Evet.
Göndermek istediğiniz bir selam varsa çok severiz öyle şeyleri.
Arkadaşım Deren'e göndereyim çünkü o beni yarışmaya katmıştı.
O sizin adınıza başvurdu.
Evet, formu o doldurdu.
Demek ki ekran başında birlikte mi seyrediyorsunuz?
Yok, aynı iş yerinde çalışıyorduk eskiden.
Hı hı.
Artık ben nasıl darladıysam tamam artık seni gönderiyorum dedi. Bir öğle vakti benim adıma başvuruda bulundu.
Başından atmak için.
Evet.
Dur bakalım, tak bakalım.
<laughs>
Kendisine de saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah iyi ki yapmışım diyecek.
Çok teşekkür ederim.
Şu alacağınız puandan sonra.
İnşallah bakalım.
Tekrar ediyorum efendim, risk alalım.
<laughs>
Sanki sizden önce birisi yarışmış, 9000 lira aşmış gibi hareket edin ne olursunuz.
O.
Çünkü bakın biraz ürkek duruyorlar, tekrar ediyorum öyle devam etmeyecekler. Gelsin mi ilk soru?
Tamam. Gelsin.
4 harflidir. Tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Türk mutfağında kısmen fermente edilmiş üzüm veya elma suyundan yapılan alkolsüz bir içecek. Fermente edilmemiş şarap. O yüzden şarap olmaz.
Sirke diyesim geliyor ama
O da fermente. Üzüm nokta noktası, elma nokta noktası.
şarap. Suyu <laughs> diyeceğim.
Suyu <laughs> değil.
Harf alayım. Dört harfli sorulardan korkuyordum zaten.
I harfi hemen karşınızda, üzüm nokta noktası bir içecek.
Üzüm
İçecek. Yarı fermente edilmiş bir içecek.
soda değil. Bir harf daha alacağım. Dört harflerden çok korkardım zaten.
Böyle hani şerbetçiler, şıracılar.
Şıra.
Şıracının şahidi bozacı uçtu gitti.
Hiç gelmiyor.
Uçtu gitti ama meyvelerden kurtulamadınız daha.
Evet. Eyvah.
İşte bir tane daha. Bir de böyle kendimizi serbest bıraktığımız bir soru bu. Çok birebir sözlük karşılığı değil. Üzüm, nar gibi meyvelerin her bir ünitesi.
Ha, bir tane. Tane.
Nedir?
Tane.
İşte budur. Bu kendimizi serbest bıraktığımız soruydu. Şimdi zıpır bir soru.
Eyvah.
Bir bakın. Yıllandırılmış naaş. Naaş, ceset.
Naş. Cenaze değil.
Yıllan...
Mumya.
Nedir?
Mumya.
Mumyadır efendim. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi keşke hep böyle oyuncaklı sorular olsaydı. Bunlar bir şekilde çözülüyor ama bunlar basiret bağlanmasına neden olabilen şeyler. Bunları söyledim diye zor bir şey zannetmeyin. Çok basit. Ama takılabilir insan, dikkat. Devlet adına hukuku yorumlayan ve ona başvuran mahkemeler düzeni. Hepsine birden ne diyoruz?
Mahkemelerde.
Tam Senem Hanımlık soru.
Evet, gerçekten onluk. Ona başvuran mahkemeler düzeni. Adliye, adli.
Nereye başvururuz? Bakın böyle devam ederse, anlaşamazsak eğer nokta noktaya başvuracağım.
Eyvah eyvah. Hukuk.
Hukuk değil.
Nereye başvururum? Mahkeme diyor zaten.
Mesela hani bir yürütme vardır. Bir de
Yasama, yürütme, yargı.
nedir?
Yargı.
Yargıdır efendim, gayet güzel. 1600 yaptı kasayı. Birazcık süremizi yedi ama bir şey olmaz.
Süre gitti, evet.
2 dakika 25 saniye var halen. Şu 6 harflere güveniyorum ben. Eskide kalmış biraz. Artık yeni çocuklar böyle şeylere zaman ayırmıyorlar. İyi de yapıyorlar belki. Bir bakalım. Eskiden çocuk ağzında ilk sırayı kapmak için kullanılan bir söz.
İlk ben gibi bir şey mi?
İlk ben.
Birinci.
Hah, biraz çocuk ağzı ama. Birinci değil.
Bir bildim. <laughs> Harf alayım.
Bir harf alalım mı? Ne olur sonundan, ne olur sonundan. Vallahi geldi.
Ç. Tek kelime.
Bilen var mı? Var. Böyle sokakta oynayan bir çocuk muydunuz?
Yani oynardım da hiç.
Hiç demek ki ilk sırayı kapmak istememişsiniz.
<laughs> Tek kelime miydi?
Yahu neredeyse bulduğunuz Ç de çıktı zaten. Biraz böyle deforme edilmiş hali çocuk ağzında.
Birinci.
Şöyle bir güvenerek kendinize bassanız şuna.
Önce.
Vallahi söyleyeceksiniz.
Basayım da birinci, <laughs> bir diyorum.
Şöyle bir kendinize güvenerek. Bak.
Önce, birinci.
Hanımefendi söylediniz.
<laughs> Ne dedim acaba?
De bir kendinize güvenerek. Okuyun.
İlk sırayı kapmak için kullanılan bir söz.
Bak soruyu okuyor.
Evet ya, birinç, birinç.
Birinç. Of. Ama yoruluyoruz.
Evet, gerçekten yoruldum yani.
Yapmayın böyle.
<laughs> Çünkü
Enerjimizi kaybedeceğiz sonra. Altı harfli cevaplar daha bitmedi. Başındayız. Buyurun gelsin. Düşünceleri dağılmış, karışmış, ne yapacağını bilmez duruma gelmiş anlamında bir söz.
şaşkın gibi. Ne yapacağını bilemem.
1,5 dakika kaldı. Siz böyle bekleyin efendim.
Eyvah, şaşkın.
Nedir efendim? Efendim söylüyorsunuz cevabı ama şu koordinasyonu kuramıyoruz. Bundan dolayı kaybetmeyin.
Tamam.
Hani gittim bütün cevapları verdim, butona basmayı unutmuşum. Böyle bir şey olamaz. Olmasın. Buyurun. Doğrudan doğruya olmayan.
Dolaylı. Olmadı. <laughs> Dolaylı yahu.
Yahu. Ben bir daha basmam. Valla sorumu sorar çekilirim bundan sonra.
Tamam, basacağım. Tamam.
Siz artık eliniz havada bekleyin. Buyurun. Kirlenmiş tabak, çanak.
Bulaşık. Bulaşık.
4100 efendim. Yetecek mi bakalım? 1 dakika 12 saniye kaldı.
Eyvah.
Daha 6 tane soru var. Buyurun. Hak ve görev bakımından birinin veya bir topluluğun adına hareket eden kimse. Mümessilin daha yaygın kullanılan karşılığını istiyoruz. Mümessil artık buyurun.
Harf alayım.
O grubun
Temsilci gibi bir şey sanırım. Temsilci.
oh.
Siz her butona bastığınızda böyle bir şey kopuyor buradan.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vallahi öyle. Şimdi geldik ortak konuya. Anlatmıştım bunu sizlere efendim.
Evet.
Sizinkisi de pek çapkın birisi. Bir görelim. Don Juan'ın tabiyeti. Ünlü zampara Don Juan nerelidir?
Evet, nereliydi? Bir harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım. Eyvah.
Hangi ülkenin tabiyetine aittir? Dahildir, haizdir.
Durduracağım. Sürem.
Yani isimden aslında çözülür gibi.
Juan.
Don Juan da derler, Don Juan da derler.
Avrupalı gibi hissetmiştim ama değil.
Neresi ama? Avrupa'da dünya kadar ülke var.
Evet. İtalya değil.
Felemenk yok.
P'li.
Don Juan.
Gidecek galiba.
Gitmesin, gitmesin. Uydursak buluruz ya.
Singapur.
Başlayalım. Fransız değil.
Fransız değil.
Alman hayır.
Alman değil. Belçikalı. Bir şey İstanlı belki mi?
Değil. Mm-mm.
Tamam. Gitti vallahi.
Yahu Melisa Hanım.
Ülkeler de gitti şu anda.
Yapmayın yahu. Biraz böyle esmer.
Esmer. İspanyol.
İspanyol.
İnanamıyorum hiç. Hiç gelmedi ya. Ve kolay yani aslında P harfinden İspanyol ama çıkmadı.
Açıkça söyleyeyim kolay olanı buydu. Herkese iki tane soruyorum böyle soru.
Eyvah.
İkincisi biraz daha zor gibi.
Hiç aklımda.
Tentenebilir misiniz Herge?
Evet.
Bir bakalım.
Köpeği falan var.
Köpeği var. <laughs> Ama tabiyeti neydi?
Tabiiyeti. Gazeteci olması lazım.
Gazeteci mesleği.
Tabiiyeti. O şeyi.
<laughs> Hangi ülke vatandaşı?
Tenten. <laughs> Amerikalı mıydı?
O da Avrupalı.
Kanadalı.
O da Avrupalı.
Bitirdi beni bu ülkeler.
Herge'yle aynı yerden.
Harf alayım, yapacak bir şey yok.
Harf istediler. Bir tane daha.
Bir tane daha alayım.
Dur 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 dur. Yeter bu kadar. ÇK.
Çek Cumhuriyeti değil.
Hoppa. Zaten Çek Cumhuriyeti değil. Çek o. Üç harfli.
Evet, Çek. Ten. Nereliydi ki acaba hiç?
Biraz önce Don Juan'a yakıştırdınız burayı.
Belçikalı.
Belçika. Nereli? Belçikalı. Olmadı yahu. İstediğimiz gibi olmadı daha doğrusu.
Evet.
Elde de kaldı 7 saniye. O 7 saniyede 3 soruya cevap verilecek daha. 1 9, 2 10 harfli cevap var.
Tamam hemen.
7700 yapar. İki kelimeden oluşuyor. Mek mak değil de m ma diye bitiyor.
Meyma.
Şöyle soruluyor. İstihbarat tabirinin karşılıklarından olan söz dizisi. İki kelime. Harf aldınız mı?
Almadım. Bilgi alma.
Bilgi alma gibi. Evet, çok güzel. Bilgi ya da istihbarat.
Haber alma.
Haber alma gayet güzel.
Böyle net soruların olduğu bir bölüme denk gelecektiniz siz. O zaman daha şahlanırdınız gibi geliyor.
Evet.
Hadi bakalım, bu da net soru. 10 harfli. Motorin benzin gibi sıvıları depolamaya yarayan araç, gereç.
Depolamaya yarayan.
İki kelime.
Benzin tankı.
Deposu. Hadi hepsi birden. Benzindir, mazottur, nedir bunlar?
Kimyasal madde. <laughs> Ne tankıydı ya?
Akan maddeler. Akar maddeler.
Yanıcı madde. Yanıcı
Akar yanıcılar. Akar
akar.
ne istasyonu? Benzin istasyonu.
Mazot tankı.
Akar mazot.
Aa, akaryakıt tankı.
Hayır. Yani bu nedir?
Akaryakıt
Yakıt.
aracı.
Bak yahu.
Aa, yok ya vallahi. Yakıt tankı.
İkisini birden söyleyip son soru son cevap buyursunlar efendim. Yetişkin duruma gelme, reşit olma. Durdurdular. Harf istediler galiba.
İstedim.
Evet istediler.
Reşit olma derdim zaten.
Türkçesi.
Ergen,
Ergen miydi o yoksa? Yok yok yok.
erişkin,
Ergen gibi de ergen değil de.
erginlik, ergin,
Evet. Mema, olma,
ergin olma, erginleşme.
ergin, tek kelime, erginleşme. Canınız sağ olsun.
Yaktı benim masal kahramanları.
Sizi yakan birinci sıradır efendim. Sizi birinci sıraya koyanlar utansın ama kuvvetli bir alkış duyalım.
Öyle mi?